Ben Trabzonluyum. Bilirsiniz, bizim Trabzon'un yaylaları meşhurdur. Eskiden biz de yazları yaylaya çıkardık, hayvancılık yapardık. O zamanlar 7-8 tane ineğimiz vardı. Otlamaya gönderdik. Öğle vakti bunlar otlamadan döndü ama bir tanesi sürüden ayrılmış, dağda kalmıştı. Dedem bana çık yukarı, dağlara bak ama fazla yukarı gitme demişti. İneği belki görürüm diye ben elime değneği alıp dağa çıkmaya başladım. Ormanı geçtim. Ormanın yukarısında büyük bir ova var. Biz oraya büyük düz deriz. Baktım bizim inek orada değil. Ben de bir taşın üzerine oturdum. Bekliyorum hani belki inek oraya gelir diye. Sonra baktım iki tane adam dağdan yukarıya çıkıyor. Ben de peşlerinden gitmeye başladım. Güya yanlarına gidip burada inek gördünüz mü diye soracağım. Adamlar gidiyor, ben peşlerinden hızlı hızlı yürüyorum. Bir türlü yetişemiyorum. Sonra koşmaya başladım ama yine de yetişemedim. Sonra adamlar tepeden arkaya açtı. Biraz sonra ben de açtım. Baktım adamlar ta karşı dağın tepesine yürüyorlar. Şaşırdım. Bunlar ne zaman geçti oraya diye. Sonra bunlara yetişemem diye tekrar ovaya döndüm. Ovaya geldim, baktım en az 400-500 tane koyun var. Başlarında da 4 tane adam. Adamlar hep aynı giyimli, beyaz palto gibi bir şey var. Yakaları siyah, kafalarında da koni biçiminde kırmızı şapka gibi bir şey. Ben onları izliyorum. Orada el arabası gibi bir şey var. O adamlardan birisi ona bindi. Araba dağdan yukarı doğru çıkmaya başladı. Sonra araba dağın tepesinden kendi kendine aşağı indi. Diğer üçü de ona bindi ve sonra tekrar dağa çıktı araba. Sonra ormanda bir inek sesi duyar oldum. Gittim taşların arkasında ormana doğru. En fazla 3-4 saniye bakmışımdır. Kafamı ovaya çevirdim. Ne kuyruğu var ne de başka bir şey. İşte orada çok korktum. Kendimi ormana attım. O korkuyla 2 dakikada eve indim. O zamanlar cin peri nedir bilmiyorum. Gittim dedeme böyle böyle diye anlattım. Dedem onlar cindir dedi. Öyle insana görünürler ama onlara bir şey yapmazsan sana zarar vermezler dedi. Çünkü dedem de zamanında çok görmüş. O yüzden korkma öyle şeylerden dedi.